Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Milli Piyango Yılbaşı çekilişi heyecanı bildiğiniz üzere başladı. Bu sene iki yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Yani iki yüz milyon liranın tamamı talihlilerin olacak. Siz de biletinizi alarak bu heyecana ortak olabilir ve tamamı dağıtım garantili olarak dağıtılacak olan büyük ikramiyeyi kazanma şansı yakalayabilirsiniz. otuz bir Aralık gecesi saat yirmi üç on beşte Kanal D'de canlı olarak yayınlanacak olan büyük ikramiye çekilişine herkesi bekliyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde doksan adet top ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklima Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki ve bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız yetmiş dört milyon beş yüz altmış sekiz bin dört yüz doksan bir T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım, yirmi bir otuz üçü gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler şimdi Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, ilk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara seksen ve sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara seksen altı ve sıra geldi üçüncü şanslı numaraya. dokuz ve sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. otuz dört ve beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. Beşinci şanslı numara yetmiş beş ve altıncı şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım altıncı şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara otuz bir oldu ve makinemiz Joker numara çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak? Joker numara elli oldu sevgili izleyiciler. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. İkinci makinemize geçiyoruz şimdi de. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirttiğim gibi sizin için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. doksan adet top ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Tekrar tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirttiğim gibi Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara altmış iki oldu sevgili izleyiciler. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. dokuz, otuz bir, otuz dört, yetmiş beş, seksen, seksen altı, Joker numara elli ve Süperstar numara altmış iki. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin sonuna geliyoruz böylelikle sevgili izleyiciler. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olacağız. Yarın akşam saat yirmide Şans Topu ve yirmi bir otuzda Süper Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk her daim sizinle olsun efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.